Trakya'da Tarım'a hoş geldiniz. Ben Mert. Yeni bir topraksız tarım videosunda karşınızdayım. Ee, ya bu ara video çekme alışkanlığım sanırım e, azaldı. E, bu yüzden çektiğim videoları beğenmiyorum. E, hoşuma gitmiyor. Yani tekrar izliyorum tabii her videoyu e, yayınlamadan önce ve bu e, beğenmediysem eğer yayınlamıyorum. Çünkü e, yani izleyenler de sonuçta güzel bir video görmek ister diye düşünüyorum. En azından kendi adıma öyle düşünüyorum. Ben e, izlediğim videoyu, karşıma çıkan videonun e, bana hitap etmesini isterim. E, işte karşımdaki insanın biraz daha e, dikkat etmesini isterim. E, neyse bu e, acemiliği diyeyim atlattıktan hemen sonra şöyle konuya başlayayım. Bildiğiniz üzere bütün çileklerimizi seraya ektik. Daha doğrusu bütün hepsini değil de yani seranın alabileceği kadar ektik. beş bin yedi yüz adet çileğimiz şu anda seramızda mevcut. Ee, ısıtma konusunu aslında konuşmak istemiştim. Ee, ama biraz kekelediğim için, e, düzgün olmadığı için yayınlamak istemedim. Ee, şöyle, şimdi ısıtma konusunda biz ısıtmayı düşündük başta. E, ama ne oldu? E, şimdi ısıtmak için e, biraz masrafa ihtiyacımız var. Nedir bu masraf? İşte ya iyi bir soba alınması gerekiyor, ya elektrik sistemi kurulması gerekiyor. Yani e, burada e, en azından içeriği ısıtabilecek kadar bir elektrikli ısıtma sistemi kurulması gerekiyor veya başka bir sistem bulunması gerekiyordu. Ancak e, bunlara şu anda masraf yapmamızın pek doğru olmadığına inanıyorum. E, neden? beş bin yedi yüz tane çilek kışın verse verse zaten bir ton çilek verir. E, bir ton çilek de bizim ısıtma masraflarımızı, işte, e, kaplamaları, bilmem neleri, e, buraya girip gitmeleri karşılamaz. Bu sebeple de bundan vazgeçtik. Kasım, Aralık ayına geldik. Tabii Kasım ayı bitti, Aralık ayına geldik. Buna rağmen, e, hala çiçek açma, hala büyüme var. E, bunlara mümkün olduğunca az müdahale edeceğiz ama e, kışın meyve almak istemeyeceğiz. Neden? E, çünkü kışın meyve alırsak bu sefer bizim bahar ayında alacağımız meyvenin hem kalitesini hem de adedini, miktarını düşürecek. Bunu istemiyoruz. E, zamanında satmak istiyoruz. E, bir de kışın satma problemi, e, daha fazla. Neden daha fazla? E, halihazırda, e, zaten bir tedarikçisi olan işte pastanelere, kafelere, e, kısacası çilekle iş yapan yerlere, e, bunları satmamız gerekiyor. E, bu noktada da fiyat düşürmemiz gerekiyor. Alıcısından atıyorum iki yüz liraya alıyorsa biz yüz elliye vermemiz lazım ki gelip bizden alsın. E, o şartlarda da fiyat düşürdüğümüz zaman hem piyasayı bozmuş oluruz, e, ki istemediğim bir şey bu. Hem de, e, Yani zarar edebiliriz. Sonuçta burada bir ısıtma maliyeti var. E, bir ilgilenme maliyeti var. Her ne kadar maddi olarak olmasa bile manevi olarak sonuçta bir zaman kaybı var. E, bunları karşılayabileceğine inanmadığımız için ısıtmaya, ısıtmadan vazgeçtik. Ee, özellikle aslında odunumuz var. Ee, yani evet, ufak bir sobamız da var ama e, bunları burada kullanmak istemedik. Ek olarak e, benim bildiğim şekilde söylüyorum. Bunu farklı söyleyenler de var. E, buraya bir ışıklandırma da yapmak zorundayız diye biliyorum. Çünkü e, bunlar yeteri kadar güneş ışığı almazlarsa bunun karşılığında e, ürün veremezler ya da ürünlerin kalitesi düşük olur. E, boyutları küçük olur. Bunu e, yapacağımıza bunların uyumasını sağlamak e, ve kışı uyuyarak atlamalarını, atlatmalarını sağlamak bizim için daha makul. E, başka? Yani aslına bakarsanız e, kışın üretim yapmayı istedim ama işte e, bildiğiniz üzere e, her şeyin bir getirisi olduğu kadar götürüsü de var. Bu götürüleri, e, gider, gidenleri hesap ettiğimiz zaman bizim için mantıklı gelmiyor. Evet, başka yerlerde çok mantıklı olabilir. E, işte kışın belki soba bile yakmasına gerek kalmayan yerler olabilir. Özellikle Adana gibi, Antalya gibi, Mersin gibi güney e, illerimizde bunlar mantıklı olabilir. Çünkü oralarda zaten e, kışın e, sert olduğu zaman aralığı çok kısa. Yani bir hafta, on gün, on beş gün. E, bu süre zarfında isterseniz doğalgaz yakın, isterseniz elektrik yakın, e, yine de kurtarabilir. E, çünkü zaten hava şartları belirli bir derecenin altına düşmediği için e, uzun vadede sizin giderleriniz düşüyor. E, ama bizim burada kışları sert geçtiğinden dolayı e, bu noktada yaklaşık olarak iki ay, belki iki buçuk ay soba yakmak zorunda kalabilirdik. E, bunun dışında e, kışın tabii ki e, yani üretim yapmak istemiyoruz ancak e, bunların da ölmelerini de engellememiz gerekiyor. Ölmemelerini sağlamamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? E, yine tabii ki ufak bir sobamız var. Ördek soba diye geçen bu avcıların işte e, ufak kulübelerde kalanları ısıtacak kadar bir sobamız var. E, bunu böyle orta kısma bir yere e, sağa sola zarar vermeyecek şekilde koyacağız. E, Hava durumuna takip ederek işte on derecenin altına düşme ihtimali olan zamanlarda e, bunu yakıp burada birazcık korumaya korumayı e, sağlamaya çalışacağız. E, tabii bu da e, ister istemez e, biraz zorlayacak bizi ama e, özellikle akşamları, geceleri burada e, nadiren de olsa eksilere düşebilen zamanlar var. Bu eksilere düştüğü takdirde evet, seranın içi birazcık daha farklı ama e, bunu engellememiz gerekecek. E, teknik olarak bilgisine gelecek olursak, yani teknik olarak merak eden olursa şöyle bir e, basit bir formül var. E, dört derece, yani artı dört derecenin altına düştüğünde tamamen üretim durur. E, bitki kendini kapatır. Eğer uzun süreli devam ederse bu dondan etkilendiğinden dolayı da bitki ölür. E, bunu engellemek için havanın genelde on derecenin altına düşmemesini sağlamak gerekiyor. Çünkü bu e, dört dereceye ne kadar yaklaşırsak e, bitki o kadar strese girecektir ve bu stres zamanında da hem kök gelişimi hem yaprak gelişimi e, kaliteli olmayacaktır. Bu sayede e, ürün üretimine de hazırlık süreci bozulacaktır. E, ne diyoruz? Sağlıklı bitki tuttuğumuz müddetçe kaliteli ürün, e, başarılı ürün alabiliriz. Hatta adet olarak, yani miktar olarak da arttırabiliriz. E, işte planımız tamamen şu anda buna döndü. Yani e, kaliteli bir soba almak yerine idare etmek için bir soba kullanıp e, bunun e, nadiren işte hava durumunun on derecelerin altına düşme riski olduğu günlerde kullanıp işimize bakacağız. E, tabii bu ara böyle çok uzun vadeli gelemiyorum buraya. E, farklı işlerim de var. Onları çözmeye çalışıyorum. E, geldiğimde müm- mümkün olduğu kadar işte böyle bir gezip kontrol edip e, bunları e, işte videosunu çekmek istiyorum tabii ki. E, ama işte video dediğim gibi bazen alışkanlıktan, bazen unutkanlıktan e, aklıma gelmeyebiliyor. Planımız şu anda bu. Yani daha fazla anlatabileceğim bir şey aslında yok. E, planlarımız genelde Nisan'a doğru, Mart'ın bitişi, Nisan'ın başları gibi üretime başlar diye tahmin ediyoruz. Tabii ki bunda da yine <coughs> en kötüsünü düşünüp e, ortalamasını almakta fayda var. Yani en iyisini düşünebiliriz, en kötüsünü düşünebiliriz ve bunun ortalamasını <coughs> alabiliriz. İşte e, ürün alımında da işte atıyorum bir fide, e, bir çilek bitkisi iki yüz elli gram ürün verir e, dediğimiz zaman beş yüz gram verir de düşünmemiz lazım. iki yüz, yüz elli gramı da düşünmemiz lazım. iki yüz elli ortalama olarak alabiliriz ya da üç yüz dört yüzü ortalama olarak alabiliriz. Bunun e, sebebi şu.
E, şimdi bazı piyasadaki rakamlar, e, veriler e, bölge olarak bilgi vermiyor. Yani örnek veriyorum, e, ben beş yüz gram çilek aldım diyor birisi. Ama hangi bölgede, ne şartlarda, ne, ne şekilde bunların e, çok fazla önemi var. Yani Trakya şartlarında benim beş yüz gram çilek alabilmem ancak mucizeye bağlı. Hani bütün hava şartlarım, e, sera şartlarım, hastalıklardan korunma, e, bitkinin gelişimi, kök gelişimi, yaprak e, gelişimi, sürgünlerin zamanı, bunlara göre her şey değişebilir. Bu sebeple yani ben de diyorum ki iki yüz elli gram ortalama. E, böyle bir durumda da işte e, her dört bitki bir kilo, yani dört bitkide bir bir kilo dediğimiz takdirde de e, beş bin yedi yüz tane bitkimizi altı bin diyelim, e, düz hesap olsun, bir buçuk tonluk bir verim alabileceğimize inanıyorum. Bu da ortalamanın tabii ki belki biraz altında e, olabilir. E, böyle bir hesap yapmanızda her zaman fayda var. Çünkü e, daha önceden de kendime e, hep iyiye alıştırdım. E, ama iyi olmadığı zaman da e, insanı birazcık e, işten uzaklaştırabiliyor. Bunu size bir tavsiye olarak verebilirim. E, kötüsünü düşünün. İyi olursa çok daha e, güzel olur. Daha fazla sevinirsiniz. E, hani sen önünü kış tut, yaz çıkarsa bahtına e, diye bir atasözümüz var ya, biraz da artık o felsefeye geçtiğimi söylemem gerekiyor. E, çünkü dediğim gibi kötüsünü düşünüp ona hazırlıklı olup e, bir şekilde daha iyisini başardığınız zaman sizin bu işten keyif almanız e, ve tutunmanız daha çok olacaktır. Daha çok hoşunuza gidecektir. E, bu sebeple zaten ben de biraz da o yöndeyim. Yani e, şimdi tabii ki iki dekar, iki buçuk dekar, beş dekar yerde yapma şansımız olabilirdi. Ancak buradaki mesele e, küçük tutarlarda, minik seralarda. E, şimdi benim seram çok da büyük sayılmaz. Yani üç yüz metrekare. E, bunu başka bir amaç için yapmıştık ama e, buna döndü. Burada bir başarı gösterdiğim takdirde e, yeni yatırımlar yapılabilir. En azından başarıyı gördüğümüz zaman beş bin yedi yüzde e, bir verim aldığımız takdirde, beklediğimiz gibi işte atıyorum bir buçuk ton, bir nokta iki ton gibi bir verim aldığımız takdirde e, bunun elli yedi bin bitkiye çıkması ya da beş yüz yetmiş bin bitkiye çıkması arasında hiçbir fark yok. Yani elli beş bin bitkiye de aynı şeyi veriyorsunuz, beş milyon bitkiye de aynı şeyi veriyorsunuz. Tabii ki burada teknik e, ya da işte çalışan sayısı, işte kullanılan su miktarı, kullanılan gübre miktarı da ona oranlı olarak artıyor.
Ancak yaptığınız iş değişmiyor. Yani siz yine otomasyonda aynı değerlerde e, su vereceksiniz. Aynı değerlerde gübre vereceksiniz. E, suyunuzu yine ona göre ayarlayacaksınız. E, kısacası yani burada bu pakette on üç tane bitki olmasıyla üç tane olması arasında hiçbir fark yok. Çünkü aynı suyu veriyorsunuz buraya. E, uzun lafın kısası. E, mümkün olduğunca e, kışı atlatmaya bakıyoruz. Kışı atlattıktan hemen sonra hemen e, şeye döneceğiz. Yani e, bahar aylarında ürün alımı için, ürün verimliliği için e, gübrelemeler, işte e, bakımlar, gerekli işte kontrollerini sağlayacağız. Buradaki bir sonraki işimizi de söyleyeyim şimdiden. Yerlere sera taban örtüsü atmak. Kış ayları burası çok nemli oluyor. Yerden çok fazla e, nem geliyor, su geliyor. Zaten gördüğünüz gibi yeşillendi şimdiden. E, bu bize zarar verecektir. Kışın e, bitkilerin daha fazla sorun çıkartmasına sebep olabilir. E, şimdi işte bir sonraki işimiz bu. Onu yaptığımız zaman artık bir sonraki sefer tekrar bir videoda onu gösteririm. Şimdilik hoşça kalın.